Sesim geliyor mu? Evet. Beril. Beril bekleniyor. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Hoş geldin Beril.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Minik bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Devam edelim istersen Beril.
Devam edelim.
Yogayı herkes yapabilir dedin. Yani bedeni olan herkes yogayı yapabilir dedin. En son orada kalmıştık sanırım. Bununla alakalı başka bir şey söylemek ister misin?
Hayır. Yani beden olan herkes dediğim gibi yapabilir.
Hı hı. Peki burada bir şey soracağım Beril. Mesela bedeni olan herkes yogayı yapar ama bedensel yetersizliği olan, bedensel engeli olan insanlar oluyor. Onlarda da hani bir farklılık, uygulamada bir farklılık oluyor mu? Ya da bir uyarlama oluyor mu? Bununla alakalı ne söyleyebilirsin?
Yani yoga terapi diye bir ders var.
Hı hı.
Özellikle adı yoga terapi diye geçer. Bütün yoga stüdyolarında vardır. Bazı işte belinde fıtık olan, dizinde problem olan vesaire, yani bedenle ilgili bir problemi olan kişiler bu derse katılabilir.
Evet.
Ama yine de normal yoga derslerine de katılabilir bu kişiler.
Hı hı.
Yalnız derse girdiğinde hoca zaten sorar, sormayabilir, kendisi söyleyebilir. Boynumda fıtık var, beni ona göre yönlendirir misiniz diyebilir. Zorlanacağı yerlerde hoca ona alternatif bir poz ya da aynı pozun daha yumuşatılmışını önerebilir. Bu şekilde olabilir. Ama bedensel rahatsızlık, hatta şöyle bir şey, bedensel rahatsızlığı olanlar aslında belki de daha çok yapmalı.
Hı
Yani iyi geliyor. Çünkü işte mesela fıtığı, işte diz kaymasını vesaire onarıcı pozlar var.
hı. Hı. Peki.
Çocuk geldi aklıma. Çocuk geldi.
Hı
Çocuk yogası da var. Ama zaten maksat anda kalmak dedik. Çocuklar zaten andadır. Yani çocuk yogası çok, evet, sonradan çıkarılmış bir şeydir ama orada da işte bir oyun gibi olabilir. İşte bir Tadasana pozu var. Orada dağ pozu demek. Orada çocuğa işte şu an dağ gibi duruyoruz bu pozda diye o poza sokarak bir konsantrasyon, hani ayağıyla yerin temas ettiği yeri hissettirilebilir. Bir konsantrasyon çalışması gibi olur o çocuk için ama daha çok oyun gibidir. Yani 13 yaşın altındaki çocuklar için zannedersem çocuk terapisi diyorum. Çocuk yogası var.
Hı hı. Evet. Ama söylediğin o şey de çok güzeldi. Çocuklar zaten andadır.
Evet,
Onlar gibi olabilsek belki de birçok şeye ihtiyacımız kalmayacak zaten. Anda yaşayabileceğiz ama büyüdükçe anda kalma yeteneğimizi kaybediyoruz gibi gözüküyor.
aynen öyle.
Beril, yoga ile alakalı şöyle bir soru da olabiliyor sanırım. Yoga zayıflama aracı olarak kullanılabilir mi? Bu konuda senin fikrin nedir? Zayıflamak için insanlar yogaya gitsin mi?
Yani yoga zayıflatır mı? Yoga zayıflatabilir, zayıflatmayabilir. Yoganın nihai amacı zayıflatmak değildir. Ama tabii uygulanan bir efor var orada, bedensel bir aktivite var.
Hı hı.
Bu aktivite kaç kalori alıp kişinin kaç kalori yakıp normal beslenmesine kaç kalori aldığına bağlı bir şey bu. Yani nihai amacı zayıflamak değildir ama zayıflatabilir. Ama bir insan ben zayıflamak istiyorum diye yogayı seçmemeli bence. Yani hani nihai hedefi oysa başka daha direkt yöntemler var. Zaten pek de tercih edilmiyor zayıflamak için direkt olarak.
Hı hı. Yani sırf zayıflamak için gidilmesin ama gidildikten sonra zayıflamaya da hizmet edebiliyor ek bir fayda olarak.
Kesinlikle. Hı hı.
Hı. Benim aklıma gelen sorular bunlar. Şu an yoga ile alakalı düşünüyorum. <laughs> Aklıma gelen herhangi bir şey yok. Senin eklemek istediğin, hani söylemek istediğin yoga ile alakalı ekstra şeyler var mı? Yoksa yorumlardan sorusu olan arkadaşlardan da soru alabiliriz.
Benim de yok. Yani ne olabilir? Bence genel hatlarıyla hani aklımıza geldiği kadarıyla konuştuk. Şu an benim de hani söyleyecek bir şey gelmiyor aklıma.
Hı hı. Hı. Peki o zaman. O zaman yavaş yavaş sonlandıralım.
Bitirelim.
<laughs> Tamam. Keyifli bir sohbet oldu Beril. Çok teşekkür ederim. Yoga gerçekten bu sohbet, bu canlı yayın sayesinde benim ilgi <laughs> alanıma girmeye başladı. Ve esasında benim mesleğimle de ne kadar uyumlu olduğunu, ne kadar benzer noktalar olduğunu görmüş oldum. Bu anlamda katkıların için, verdiğin güzel bilgiler için çok teşekkür ederim. Katıl
Ben sana çok teşekkür ederim. Yani benim için de çok keyifliydi. Birlikte yoga yapalım inşallah senle.
Evet, yapalım. Çok isterim. <laughs> Katılımcılara da çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Yapalım.
İnşallah başka yayınlar yaparız. <laughs> Başka yayınlar görüşürüz.
İnşallah. Tamam canım. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Kapatıyoruz o zaman. Hoşça kal.
Hoşça kal.
<laughs> Hoşça kal.